En başından beri tek bir söylediğim bir şey vardı. Eğer ben başarabiliyorsam herkes başarır. Sıkıntı yok. Arabayı sevdin, beğendin, aldın.
Evet.
Paranı da ödedin. Onda da sıkıntı yok. Sıfırdan bakalım ne kadar daha ileriye gidebileceğiz.
Yani yine yeni modelde ne eski modelde normal binici tutup da koltuğun kafa aralığını temizlemiyor.
Arabayı gördün.
Gördüm.
Eksiğini, artısını, fazlasını, her şeyini biliyorsun. Son dakika golü attın bana bir de.
Gördüm.
Ben kendi bindiğim arabalara böyle yapıyordum. Bu iş zaten böyle başladı. Sonrasında sattığım arabalarda da sıfır ayarına getirmiş olmam, o kadar temizliyor olmam insanların çok hoşuna gittiği için size verdiğim arabalarda da ben bunu ekstra olarak yapıyorum. Biz
Çocukluk arkadaşıma gitti.
Evet.
Kardeşim dediğim insana gitti. İnşallah güle güle binersin kardeşim.
Amin. İnşallah kardeşim.
Artısını eksisini her şeyi biliyorsun. Geldin, gördün, baktın, içine sindi. Hiçbir eksiğimiz yok.
Evet. Sıfır.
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 bunu herhangi bir yıkamacı vesaire yapmaz.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Gördün, baktın, artısını eksisini de biliyorsun.
Dört dörtte çok.
Ve ben yapıyorum. Sizin için bu. Temiz temiz binin, sorunsuz, her yerine baktığınızda ayrı bir hoşunuza gider. Orijinal arabanız olsun diye uğraşıyorum.
Ve duruşu benim çok hoşuma gitti. Senden Allah razı olsun. Vallahi arabayı aldık yani.
Cümlemizden inşallah.
İş böyle böyle devam edecek. Daha da büyüyecek.
Eksiğiyle fazlasıyla hepsini de biliyorsun.
Biliyorum abi.
Mutlu mesut kullanmaya devam ediyorsun o zaman.
İnşallah abi.
İnşallah kardeşim.
Ben bu araçlardan ayrılmıyorum arkadaşlar. Yani bu segmentte arabalar satan galerici yok mu? Evet var. Ama bu segmentte araba satıp kendi son model arabaya binip bunu sadece alıp gelip tezgahına çekip sonrasında aman yalandan bir yıkatın verin şu yıkamacıya elli lira yüz lira neyse yalandan yıkasın hadi satalım gitsin. Ben öyle yapmıyorum. Ben bu arabalara gündelikte biniyorum. Benden alanlar biniciden almış gibi olmasının en büyük nedeni de bu.
Geldim, baktım, gördüm, çok beğendim.
Çok beğendin. Eksiğini fazlasını hepsini de biliyorsun.
Yani yani hepsini biliyorum. İçim rahat rahat geldim.
Bu iş daha da büyüyecek. Çok daha ileri safhalara varacak. Kendi servisimiz olacak, kendi kaporta boyamız olacak.
Çok düzgün ve çok temiz bir araba. Çok teşekkür ederim.
Bu işler belki tek yerden çıkacak. Bir dükkana bir yerden girecek ve diğer taraf showroom olacak. Bu hayallerle bu işe başladık.
Arabanı geldin, gördün, beğendin, aldın.
Ve şükür emin adımlarla yürüyüp büyütmeye devam ediyoruz.
Da kaldık. Arabada yazıldığı gibi sıkıntımız yok. Satışımızı da aldık. Hayırlı uğurlu olsun.
Güle güle kullan kardeşim.
Paranızın da hayrısını, hayrını görsün arkadaş.
Allah razı olsun.